Evet, Kartalkaya Kındıra Köyü. Buraya 2 sene oldu bu evi yapalı. Birazdan ziyaret edeceğiz. Sahibi Sertaç Bey çok sevdiğimiz bir abimiz. Eşi ve çocuklarıyla iş için 5 yıl boyunca yurt dışına taşındılar. Evde geldikleri zaman kullanıyorlar. Rica ettik, sağ olsun bizi kırmadı. Çekim için izin verdi. Şimdi gidelim evi bir ziyaret edelim. Kındıra Köyü çok güzel. Tam Kartalkaya Kayak Merkezi'ne giden yolun üzerinde bir köy. Kışın falan görürsünüz zaten Kartalkaya'ya giderken böyle işte kayak malzemeleri falan satılan yerler vardır. İşte o köy Kındıra Köyü. Böyle yeşillikler içerisinde şahane bir yer. 2020'de yaptık bu evi. Panel sistemde yapıldı. Gayet de güzel bir ev oldu. Tek katlı 90 metrekare. Çok kullanışlı bir ev. Bolu Kındıra Köyü'ndeyiz. Kındıra Köyü'nde 2 sene önce yapmış olduğumuz 92 metrekare panel sistemli bir evimiz var. Bugün bu evi gezeceğiz. Sertaç Beyler yurt dışındalar ama sağ olsunlar bize izin verdiler. Biz de İstanbul'dan Ankara'ya giderken uğrayalım, güzel çekimler yapalım, bu evi de size gösterelim dedik. Çok şirin bir ev, 92 metrekare. Önce salonu göstermek istiyorum size. Oturumu, tefriş düzeni gayet uygun. Köşede şöminemiz var, televizyonumuz, üçlü koltuk var 2 tane. Şöminenin önünde hemen bir tane berjarımız var. Hemen televizyonun üstüne bir tane de aydınlatma penceresi koyduk. Bunu da ilk koymuşuz. Çünkü verandanın önü çok uzun olduğu için güneş ışığını kesebilirdi. Buradan aydınlanma olmuş. Bunu gayet iyi yapmışız. Lambirlerimiz beyaz. Çatıdaki lamine kirişlerimiz zeminle gene aynı renk. Bunun aynısını Gebze'de de şu anda yapıyoruz.
Ferah önü komple veranda. Hemen açık mutfağımız var burada bir tane. Kantu tarzı bir mutfak. Bu kantu tarzında da bu lavaboları çok seviyorum. Bu lavabolar tamamen böyle Amerikan kantu tarzına yansıtıyor evlerde. Yüksek tavan. Yaklaşık 5.20 tavan yüksekliği var. Şu yuvarlak pencerede gemi penceresi. Böyle bir şey istedi müşterimiz bizden. Kendisi böyle denize aşık bir beyefendi. Onun için güzel olmuş ama yani o bayağı bir güzellik katmış. İşte yemek masamız. Çok yani kullanışlı bir ev bu. 3 tane oda sığdırdık 92 metrekareye. Ve odalarda da gayet yaşam alanları ferah. Yani tam böyle her şey yerli yerinde. Zemin parkemiz de kızılçam. Masif gene. Zemin rengiyle tavandaki lamine kirişlerin rengi aynı söylemiştim. Bu lambiri de beyazı da çok seviyorum ben. Yani beyaz lambiri böyle bir derinlik katıyor tavanda ve böyle ferahlık katıyor. Açıkçası yani hani ahşap rengindense, kendi doğal rengindense beyaz lambiri her zaman daha çok hoşuma gidiyor benim. Ama tabii dediğim gibi müşteri tercihi, isteyen istediği renk boyuyoruz. Eve girdiğimiz zaman küçük bir koridor ve antre karşılıyor sizi. Antreden de 3 tane odaya geçiş yapıyorsunuz. Burası ebeveyn odamız. Ebeveyn odamız 2 kişilik yatağa sahip. Yatağımız 2 metre, gayet büyük bir yatak. Yani 92 metrekare o kadar güzel sığdırdık ki her şeyi. Yani bu evin planını hakikaten çok seviyorum ben. İşte böyle bir dolabımız var bizim. Burada gömme dolap yaptık bir tane. Hemen burada ebeveyn odasına ait bir banyomuz var. Burada mimari çalışmalar var tabii. İç mimari çalışmalar var. Gayet güzel renkleri, işte fayans seçimleri, yer karoları olsun. Gayet güzel, keyifli bir banyo.
Bu avludan dediğim gibi bir ebeveyn odasına geçiş var. İki tane de yatak odamız var. Yatak odalarımızdan bir tanesinde çift kişilik yatağımız var. Yani burada mesela 160'lık bir yatak, hemen yanına 45'er santimlik bir komodin. Yeterli. İşte aydınlık, güzel. Tavan yüksekliği de iyi. 2.75 evin bütün odalarının. Ferah bir ortam. Burada da iki kişilik yatağımız var. Burada da bir odamız var. Burada iki kişi yatıyor. Burada dolabı var. İşte iki tane penceresi. Hem bu tarafa bakıyor hem bu tarafa bakıyor. Başuçlarının ortasına pencere koyduk. İşte bir tane de ortak WC banyo var bu iki odaya hizmet eden. Burası da böyle renk seçimleri falan gerçekten çok uyumlu oldu. Salon oturma grubu. Arada sirkülasyon yolumuz, yemek masamız, mutfağımız. Orada bir tane küçük bir barımız var. Bütün bu bölüm verandaya bakıyor. Buradan çıktığınız zaman kapılar da açılıyor. Geniş, ferah bir verandaya çıkıyorsunuz. Buradan da müthiş bir doğa manzarası. Burası Bolu'nun Kındıra Köyü. Kartalkaya'ya giden, kayak yapmaya giden İstanbul'dan herkes bu köyün içinden geçiyor. Genelde de işte kayak malzemeleri satış yerleri var, kiralama yerleri var, görmüşsünüzdür. O geçtiğiniz o kayak satışlarının, kiralamalarının olduğu köy işte Kındıra Köyü. Kışın da keyifli. Yani burada şimdi yukarı çık, Kartalkaya'da kayağını yap. Gel evinde yat, konakla. Tekrar ertesi sabah git. Tekrar kayağını yap, gel. Yani boya renk seçimleri de gayet güzel oldu. Böyle kahve tonunda bir ev. Dış cephede doğaya da uyumlu oldu. Ahşap rengini çok bozmadık. Ama bazı müşterilerimiz tabii renkli boyuyorlar. Onlar da çok güzel oluyor. Ya ahşabı neye boyarsan boya kardeşim. Şuna dokunduğun zaman, hissettiğin zaman ne renk, ister sarı olsun ister turuncu olsun. Daha böyle masif tarzında, kantu tarzında tercih eden müşterilerimiz genelde böyle fındık rengi, kestane rengi, ceviz rengi bu renkleri tercih ediyorlar.
Kapalı alan dediğim gibi 92 metrekare, 30 metrekarede verandası var. Dışarıyı biraz da gezelim. Beşik çatıya sahip. Bütün alın tahtaları beyaz, dış cephesi gene ceviz rengi. Burada traversler kullanıldı merdiven için. Bunlar tren traversleri. Çok da doğal bir görünüm sağlıyor. Çürümez de. Panel sistemle kütük ev sistemi arasında farklılıkları hep soruyorlar. Ya kütük nasıl, panel nasıl? Bu ev panel arkadaşlar. Yani panel dediğimiz ne? İşte bu dış duvarları bir konstrüksiyon oluşturup kaplıyoruz. Dışarıdan da ahşap siding, ahşap kaplama dediğimiz kaplamaları kapladıktan sonra içeriden de istenilen duvar alçıpan, istenilen duvar ahşap kaplanıyor. Burada müşterimiz tavanın ahşap olmasını ve duvarların komple alçıpan olmasını tercih etti. İçeride de görmüş olduğunuz gibi biraz önce gayet de güzel bir görüntü var. Yani Amerika'daki evlerin %95'i bu şekilde yapılan evler. Biraz da ön taraftan bakalım beraber.